İstanbul Ümraniye'de motosikletli iki kişi akşam saatlerinde bir eve saldırı düzenledi. Peş peşe saplanan kurşunlar giriş kattaki dairenin camlarını kırdı. Dahası içeride 7 ve 4 yaşlarında iki çocuk da vardı. Neyse ki onlara bir şey olmadı ama anne ve babaları şaşkın. Düşmanımız yok diyen çift kimin neden evlerini kurşunladığını bilmiyor. Polis olayı aydınlatmaya çalışıyor.
30-35 senedir burada öyle bir şey olmaz yani. Burada ve çevrede ilk defa.
Hiç kimse alacak vereceğimiz yok. Hiç kimse bir kan davamız yok. Tesadüfe mi olmuş bilmiyorum.
Akşamın karanlığında silah sesleriyle irkildiler. Ne olduğunu anlamaya çalışırken hedef olduklarını fark ettiler. Çünkü kurşunlar onlarla birlikte iki çocuğun da olduğu eve doğru sıkılmıştı.
Olay sırasında iki tane çocuk vardı içeride. Onlar bayağı titriyorlardı, korkmuşlardı yani sesten dolayı.
Saldırı akşam saatlerinde İstanbul Ümraniye'de meydana geldi.
İddiaya göre iki motosikletli bu noktadan Zambak Sokağı'na doğru girdi. Eli silahlı kişiler bu noktada biraz bekleyip etrafı kolaçan ettikten sonra tam karşılarındaki eve doğru peş peşe ateş etmeye başladı.
9'a çeyrek kala gelmişler burada. Yaz beklemişler, buradan gelmişler. Burada bir az durmuşlar, ateş açmışlar.
Saldırı sırasında evde yaşları 7 ve 4 olan iki çocuk vardı. Neyse ki onlara bir şey olmadı. Ancak saldırının büyüklüğü camda ve duvarda gözle görülebiliyor.
Çok şükür bir şey yok. Yani canlı bir şey yok.
Zaten belki toplam 20 saniye içinde kaçmışlar gitmişler.
İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Saldırıda neyse ki kimseye bir şey olmadı. Polis çevrede güvenlik önlemi alırken olay yeri inceleme ekipleri dairede inceleme yaptı. Kaçan saldırganların yakalanması için çalışma başlatıldı.